Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. Günümüz güzel, geleceğimiz parlak olsun. Çok şükür 6. denememize kadar geldik. Yine aynı şekilde anlatım yapacağız arkadaşlar. Size tavsiyem her soruyu önce kendiniz çözün ekranı durdurduktan sonra, sonra da açıklamayı can kulağıyla dinleyin. Burada asıl yapmak istediğimiz mesele sadece soru çözmek değil arkadaşlar. Soruyu anlatıp konu eksiğimizi gidermek, emin olun çok faydası olacaktır. Rabbim emeklerinizi zayi etmesin ve girecek olduğunuz sınavda hakkınızda hayırlı bir sonucu da nasip etsin diyoruz ve hemen başlıyoruz arkadaşlar, zaman kaybetmeden. Buyurun. Birinci sorumuz yine bir coğrafi konum sorusuyla başlayalım arkadaşlar. Aşağıda Türkiye'nin 3 noktalarından geçen paralel ve meridyen dereceleri gösterilmiş. Evet, gösterilmiş. Tamam, devam edelim. Yalnızca diyor paralel ve meridyen dereceleri dikkate alınarak Türkiye ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşılmaz? Burada altını çizmeniz gereken olay şu. Yalnızca paralel ve meridyen dereceleri dikkate alınarak neyi göremezsin diyor soru. Bakalım, araştıralım neymiş cevap. Hangi saat diliminde yer alır? Bunu nasıl görürüz arkadaşlar? Bir kere Türkiye 30 derece doğu, 45 derece doğu meridyenlerinin geçtiği bir ülkedir. 30 derece doğu ikinci saat dilimi, 45 derece doğu üçüncü saat dilimidir. Dolayısıyla ben Türkiye'nin hangi saat diliminde yer aldığını bakın gördüm, buldum yani. Bu şıkkı geçiyoruz. Kuzeydoğusunun yer şekilleri nasıldır? Şimdi ben burada yer şekillerimi görüyorum arkadaşlar. Bildiğiniz boş bir harita. Biz bunlara dilsiz harita diyoruz. Ben burada dağlık alanları da göremiyorum. Ovayı da, platoyu da, hiçbir şeyi göremiyorum. Ama biliyorum. Gerçekten neresi doğu, neresi batı, neresi dağlık, neresi ovalık biliyorum ama burada göremiyorum. İşte bu sorulara çok dikkat edin. Göremediğim için zaten cevabım ortaya çıktı. Yani paralel ve meridyen derecelerine bakarak anlayamam ben bunu. C şıkkına bakalım. Yaz mevsiminin yaşandığı aylar. Bunu nereden anlayacağım? Türkiye kuzey yarımkürede. Kuzey yarımkürede olan bir ülke yaz mevsimini Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yaşamaz mı? Bunu da oradan çıkartıyorum. En doğusu ile başlangıç meridyeni arasındaki zaman farkı ne kadardır? Şimdi başlangıç meridyeni burada yok ama ben size sadece şunu gösterebilirim. Burada en doğusu ile en batısı arasındaki zaman farkını bulduğuma göre başlangıç meridyeni ile arasındaki zaman farkını da görebilirim. Örnek olarak bunu verdim ben size. Burada en doğusu ile en batısı arasında 45'ten 26'yı çıkartın 19 derece ve her meridyen arası 4 dakika olduğu için de çarpıp 76 dakika zaman farkı var diyebiliyorum. İsterse başlangıç meridyeni olsun, o da 0 derecedir. En doğumuzda 45 derecedir. 45 ile 4'ü çarptığınızda 180 dakika olduğunu da göreceksiniz. Yani yapılış yöntemini göstermek istedim ekstra bir örnek vererek. Devam edelim arkadaşlar. Güneş ışınlarını en büyük açıyla aldığı tarih hangisidir? Bunu nasıl biliyorum? Çünkü biz kuzey yarımkürede yengeç dönencesinin kuzeyindeyiz. O zaman bize en yakın olan zaman 21 Haziran'da yengeç dönencesine dik vurduğu zamandır ve en büyük açıyla da 21 Haziran'da alırız. Bakın bu kadar şeyi gösterebildik. Belki konu açığı olan arkadaşım varsa buradan da inşallah tamamlamıştır. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Buyurun ikinci soru.
Şimdi iç püskürük kayaçlarla ilgili yukarıda verilenlerden hangileri söylenemez demiş. Biz iç püskürük kayaçların volkanik kayaç türleri olduğunu biliyoruz. Bu arada volkanizma hem derinlerde hem de yüzeyde meydana gelebilir. İntrüzif dediğimiz volkanizma derinlik volkanizmasıdır. Ekstrüzif dediğimiz volkanizma ise yüzey volkanizmasıdır. Yani her iki yerde de meydana gelebilir. Burada sormak istediği bize iç püskürük kayaçlarla ilgili diyor. Bakalım, okuyalım, hangisi söylenemezse onu bulalım. Tabakalar halinde oluşmuşlardır. Arkadaşlar tabakalar halinde oluşan kayaç grubu tortul kayaçlardır. O yüzden biz bunu ne yapamıyoruz arkadaşlar? Alamıyoruz. Şu anda cevabımız bu. Soğuma yerin derinliklerinde gerçekleşir. Evet, volkanik bir faaliyetse ve iç püskürükse yerin derinlerinde oluşacak. Sertlik derecesi yüksektir diyor. Bakın bunun altını çizin. Ve aşınmaya karşı dirençlidir. Bunlar yavaş yavaş soğudukları için çok sert kayaçlar olurlar arkadaşlar. O yüzden bizim burada cevabımız sadece 1 olacaktır. Devam edelim. Üçüncü sorumuz. Aşağıda Türkiye haritası üzerinde 4 farklı alan işaretlenmiş. İşaretlensin, sıkıntı yok. Bu alanlardan hangi ikisinde rüzgar aşındırma ve biriktirme şekillerine daha çok rastlanır? İşte bu soru size neyi anlatıyor biliyor musunuz? Bu öğrenci Türkiye'de rüzgar aşınım ve birikim şekillerinin neresi olduğunu biliyor mu? Alın size göstereyim. Bu işaretlediğim yer Türkiye'de rüzgarların en çok etkili olduğu yerlerdir. Ekstra da bir bilgi vereyim. Bu gibi yerlerde sıcaklık farkı çok fazladır. Toprak gevşek yapılıdır. Bitki örtüsü cılız ya da seyrektir. İklim kurak ya da yarı kuraktır ve fiziksel çözülme de görülmektedir. Arkadaşlar diyor ki bu alanlardan hangi ikisinde rüzgar aşındırma ve biriktirme şekillerine daha çok rastlanır diyor. O zaman zaten yeri biliyorsam cevabında 2 ve 3 olduğunu görebilirim. Buyurun devam edelim. Dördüncü sorumuz. Yukarıda hakkında bilgi verilen vadi tipi hangisidir demiş arkadaşlar. Ne diyor? Genellikle karstik yapılı arazilerde oluşur. Vadi yamaçları basamak şeklindedir. Köprüçay, Aksu, Göksu nehirlerinde bu vadi tiplerine rastlanır. O zaman bu kanyon vadi direkt çıktı. Nasıl olduğunu size göstereyim. Bakın bir kanyon vadi örneğini gösteriyorum. Genellikle karstik yapılı arazilerde oluşur demiş. Bu genel bir bilgidir. Bunu bilmek zorundayız. Karstik yapılı alanlarda kanyon vadi görünür. Vadi yamaçları basamak şeklindedir diyor. Bakın sağdaki haritaya veya şekle burada basamak basamak olduğunu görebiliyoruz. Bunun sebebi de hem aşınım hem birikim olarak kenarlarda basamaklar oluşmuş. Hem yumuşak hem de sert kayaçlar olduğu için. Köprüçay, Aksu, Göksu nehirlerinde diyor. Bu akarsular nerede arkadaşlar? Akdeniz bölgesinde. Özellikle de Antalya bölümünde. Antalya bölümünde de karstik bir arazi var. Yani benim cevabım zaten çıkmış oluyor. Diğer vadileri de size kısa kısa açıklayayım isterseniz. Çentik Vadi arkadaşlar akarsuyun kaynak bölgesinde görülür. Akış hızı çok fazladır. Önüne ne gelirse yakar, yıkar, dağıtır. V şeklinde bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Enerji potansiyeli güçlü olup üzerinde ulaşım asla yapılamaz. Rafting belki.
İkinci vadi şeklimiz Boğaz Vadi. Sadece derine aşındırmanın olduğu yerlerde görülen bir vadi şeklidir. Adana-Samsun hattının doğusunda yükselti artışına bağlı olarak hemen her yerde bu vadi tipini görebilirsiniz. Yatık yamaçlı vadi biz asimetrik vadi olarak da adlandırıyoruz. Yamaçlardan biri diğerine göre daha da basıktır. Bunun temel sebebi de yamaçların farklı kayaçlardan oluşmasıdır. Yani yamacın biri daha yumuşak kayaçlardan oluşuyorsa aşınımın ileriki evrelerinde o yumuşak kayaçlı yamaç daha çok aşınacaktır ve simetrik özelliğini kaybedecektir. Ve biz buna asimetrik vadi diyoruz. Geniş tabanlı vadi çentik vadinin tam zıttıdır arkadaşlar. Akarsuyun ağız kısmında görülür. Artık enerji potansiyeli düşmüştür. Üzerinde ulaşım yapma imkanı artmış, boyu uzamıştır arkadaşlar. Sel ve taşkın riski de bu arada artmış oluyor tabii ki. Evet, devam edelim 5. sorumuza. Türkiye'de bazı yerlerde buzul aşındırması sonucunda oluşmuş buzul göllerine rastlamak mümkündür demiş. Evet, bu durum 3 önerme verilmiş. Hangilerini desteklemektedir? Bir kere arkadaşlar şunu çok iyi bilelim. Size bir bilgi. Ülkemizde buzul var mı yok mu sorusunun cevabına ben hem var hem de yok diyorum. Sebebi nedir? Eğer varsa Türkiye'de ancak ve ancak yüksek yerlerdedir. Yani bu Türkiye'nin özel konumuyla alakalıdır. Türkiye'de buzul yok diyorsam kesinlikle kıyılarda yok diyeceğim ve bu da matematik konumundan kaynaklanır. Yani bir ülkede kıyılarında buzul varsa bu kesinlikle kutup kuşağında olduğunu ifade eder. Kutup kuşağı haricinde orta ya da ekvatoral kuşakta bulunan bir ülkede kıyılarda buzul olmaz. Ancak olsa olsa yüksek yerlerde olur. O zaman bu hangisini destekliyor sizce? Türkiye'de buzul varsa açıklamaya göre ancak yüksek yerlerde olur ki bu da Türkiye'nin ortalama yükseltisiyle alakalıdır. Birinci maddemizde diyor ki Türkiye'de volkanizma sonucunda oluşmuş arazilerin geniş yer kaplaması alakası yok. Türkiye'de iklim çeşitliliği alakası yok. O yüzden bağlantı kurmadığım için açıklama yapma gereği de duymadım. Sadece bilgim üzerine ortalama yükselti dediğim için burada ne aklımıza gelecek cevap olarak arkadaşlar? Burada yalnız 2 olacak cevabımız. Bunu işaretlememişim herhalde. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, ülkemizde demiş kuzeybatı yönünde etki etmektedir. Etkili olduğu dönemde sıcaklık ve yağışlarda artış görülmektedir. Yukarıda özelliği verilen basınç merkezi hangisidir? Size basınçlarla ilgili kısa bir açıklama yapalım. Konu tekrarı da olmuş oluyor bu anlamda. İyice dinleyin arkadaşlar. Türkiye'nin kuzeybatısından İzlanda, kuzeydoğusundan Sibirya, güneydoğusundan Basra ve güneybatısından Asor basınç merkezleri etkili olmaktadır. Burada Basra ve Sibirya belli bir mevsimde etkili olur. Sibirya mesela sadece kışın, Basra'da sadece yazın. Bu yüzden bu iki basınç termik kökenli, yani dünyanın şekline bağlı olarak ortaya çıkan basınçlardandır. İzlanda ve Asor dünyanın günlük hareketine bağlı olarak ortaya çıkmış dinamik kökenli basınç kuvvetleridir. Bunlar yılın her döneminde etkili olur ama İzlanda genelde kışın, Asor ise genelde yazındır. Türkiye'nin kıyısı ile iç kısımlar arasındaki sıcaklık farkını arttıran Sibirya iken sıcaklık farkını azaltan Basra'dır. Çünkü Basra etkili olduğunda Türkiye'nin içerisi, kıyısı, aşağısı, yukarısı her tarafı ne olacaktır, ısınacaktır. Bu da kıyı ile iç kısımlar arasındaki sıcaklık farkını ne yapacak?
Evet arkadaşlar, azaltacaktır. Eğer Sibirya ile Asor birleşirse kış mevsiminde Türkiye'de kış mevsiminin süresi uzayacaktır. İzlanda kışın Türkiye'ye etki ederse biz rahat bir nefes alacağız. Ilık ve yağışlı bir kış mevsimi geçirmiş olacağız. Şimdi soruda şu diyor. Ülkemize kuzeybatı yönünden etki eden hangisidir? Herhalde İzlanda olacaktır. Bu arada diğer bilgileri de vermek istedim. İnşallah işinize yarar arkadaşlar. Devam edelim. Akdeniz bölgesinde tropikal bölge bitkilerinden olan muzun yetiştirilmesinde 3 önerme vermiş, hangileri etkilidir? Burada öğrenci muzun yetişme kalitesini ya da sebeplerini biliyor mu? Hemen açıklayalım. Muz yüksek sıcaklık ve neme ihtiyaç duyan bir bitki olması sebebiyle sıcaklığın -2 veya -3'ün altında olması durumunda asla yetişmez. Yani muzun belli bir sıcaklık isteği var arkadaşlar. Toprak yapısı ise humus bakımından zengin, kumlu ve killi olması gerekir. Burada dikkat ettiyseniz muz için iklimden bahsetmiş. O yüzden biz iklimi alabiliriz arkadaşlar, birinci şıkkı. Kıyıya paralel uzanan dağlar demiş. Yani dağların kıyıya paralel uzandığı her yerde muz var mı? Saçma olur. Bunu almıyoruz. Kalkerli arazi yapısı. Zaten toprak yapısını gördük burada. Kalkerden bahsetmediği için cevabımız yalnız 1 olacaktır. Diğer bir soruya geçelim. Tarımsal nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde genel olarak tarım alanları dardır, tarımla uğraşan nüfus da fazladır demiş. Yani tarımla uğraşan nüfusun tarım alanlarına bölünmesiyle ortaya çıkan bir ifade olduğu için genelde tarımsal arazisi az olan yerlerde tarımsal nüfus yoğunluğu fazla çıkıyor. Aslında öğrenciler bunu kendi aralarında konuşurken karıştırabiliyorlar. Yani tarımsal nüfus yoğunluğu fazla olan bir yerde demek ki çok fazla tarım alanı var. Hayır, yanlış arkadaşlar. Tam zıt birbirine. Eğer dağlık bir bölge ise tarım arazisi azsa tarımsal nüfus yoğunluğu fazla olmuş oluyor. Yani Türkiye'de daha çok Doğu Anadolu bölgesinde tarımsal nüfus yoğunluğu ya da Doğu Karadeniz'de tarımsal nüfus yoğunluğu çok fazladır. İşte bu soruyu bilebilmen için Türkiye'nin dağlık olan yerlerini bilmen gerekiyor. Ben işaretliyorum arkadaşlar. Ne kadar alan varsa dağlık onları işaretliyorum. Devam edelim sorumuza. Harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde tarımsal nüfus yoğunluğunun diğerlerine göre daha fazla olması beklenir demiş. O zaman dağlık bir yer arayacağız. Zaten cevabımız çıktı. O da 4 numara. Yani bu soruda ve diğer sorularda olduğu gibi Türkiye'de dağlık olan, ovalık olan, işte kıyıya yakın uzak olan, aşağıda ya da yukarıda olan yerleri bilin arkadaşlar. Harita bilgimiz ne kadar iyi olursa gerçekten soruyu da kısa sürede çözebilirsiniz. Türkiye'de bazı şehirlerin gelişmesi, önemli yolların kesiştiği alanda yer alması önemli bir etken olmuştur. Bu özelliğine bağlı olarak gelişen şehirlere de ulaşım şehirleri denir. Aşağıdakilerden hangisi bu tür şehirlere örnek olarak gösterilemez? Yani sana diyor ki soru, öyle bir yer bul ki ana ulaşım ya da kavşak noktası üzerinde olmasın, kıyıda, köşede olsun diyor. Afyon, Eskişehir, Ankara, Konya ve Artvin arasından kıyıda olan tek bir tane var. O da Artvin. Ana ulaşım yollarında olamaz. O da ulaşımdan dolayı kavşak noktası özelliğinde olmadığından dolayı bu anlamda bir gelişimden söz edemeyiz.
Diğer bir sorumuz. Türkiye dünyada ilk yerleşilen alanlar arasında yer almaktadır. Anadolu medeniyetinden bahsediyor. Bu durum üzerinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar çok çok eski zamanlarda Mısır uygarlığı, Hint uygarlığı veya Çin uygarlığı veya daha ileride başka Anadolu uygarlığı, Akdeniz uygarlıkları mutlaka belli bir nedene bağlı olarak yerleşti. Oranın suyu güzeldir, tatlıdır, ne bileyim iklimi güzeldir, toprak verimlidir. Bunlar ana ulaşım yolları üzerindedir. Eski İpek ve baharat yollarını düşünsenize hepsi ana ulaşım yolları üzerinde. Biz etkisi olmayana bakalım. Su kaynakları kesinlikle etkilidir arkadaşlar. Ilıman iklim koşulları, iklimden bahsetmiştim, etkilidir. Ana ulaşım yolları üzerinde olması etkilidir. Toprakların verimli olması hele tarıma geçen bir uygarlık olarak gerçekten etkilidir. Ekonomik faaliyetler daha o dönemde yoktu ki, böyle al sat yoktu arkadaşlar. Karşılıklı bir şey veriyordun, başka bir şey alıyordun. Para diye herhangi bir şey yoktu. Bu anlamda ekonomik faaliyetlerin gelişmiş olması o dönem için oraya yerleşmelerine bence fırsat vermemiştir arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçelim. Şimdi soru şu. Cevabı da önceden geldi bu arada. Neyse arkadaşlar biz açıklamamızı yapalım. Bir yerde doğal koşulların etkisiyle en çok yetiştirilen tarım ürününe o yer için monokültür denir demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde verilen tarım ürünü yer eşleştirmesi bu duruma örnek oluşturmaz demiş. Arkadaşlar ayçiçeği Edirne. Edirne için bir monokültürdür. Yani en çok yetiştiği yeri istiyor sizden. Ordu'da fındık, Anamur'da muz, Rize'de de çay ana monokültür üründür. Ama Artvin'de buğday hem yetişmez hem de o bölgenin ana ürünü olamaz arkadaşlar. Buğday hemen her bölgede oluşan bir üründür diyebilirsiniz. Yani cevabınız burada zaten çıktı. Denizli diyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Batı Anadolu dağları doğu batı yönünde uzanan kırılmalar ile oluşmuş horst alanlarıdır. Bu dağların arasında graben denilen çöküntü alanları bulunmaktadır. Arkadaşlar orojenez ile ilgili bir ifade bu. Orojenez demek dağ oluşumu demektir. Dağlar iki şekilde meydana gelir. Hem kıvrılmayla hem de kırılmayla. Eğer arazide üst üste biriken malzemeler daha yakın bir zamanda oluşmuşsa yandan aldığı baskıyla kıvrılarak yükselip kıvrım dağlarını oluşturur. Ama çok çok eski zamanda oluşmuşsa yandan aldığı baskıyla kırılarak yükselir. Burada da işte horst ve grabenler ortaya çıkar. Verilenlerden hangileri üzerinde etkisi vardır demiş. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir bakalım Batı Anadolu dağlarına, Ege bölgesi aklınıza gelecektir. Burada dağlar kıyıya dik uzanmıştır. Horst ve grabenler bulunmaktadır. Şimdi birinci maddemiz ne? Denizel hava kütleleri iç kısımlara ulaşabiliyor. Evet, kıyıdan iç kısımlara dağların kıyıya dik uzanmasından dolayı denizel hava kütlesi içeriye girebiliyor. 2. Karayollarının doğu batı yönünde uzanması. Akarsular, dağlar aynı istikamette ise neden karayolları da doğu batı şeklinde uzanmasın? İzmir Limanı'nın art bölgesinin geniş olması. İzmir Limanı'nın bulunduğu yeri görüyorum. Arkasındaki dağlar kıyıya dik uzandığı için zaten kıta sahanlığı da geniş. Arka tarafta yükleme boşaltma tesisi yapabilecek alanlar da geniş. O yüzden ben bu üçünü de burada dağların kıyıya uzanışıyla bağlantı kurabilirim ve cevabım Edirne olarak ortaya çıkacaktır.
Yerin derinliklerinden gelen sıcak sular kullanılarak enerji üretmek mümkündür demiş. Yani jeotermal enerjiden bahsediyor arkadaşlarım. Haritada verilen taralı alanların hangisinde bu tür enerji tesisi bulunmaktadır? Öncelikle sizin Batı Anadolu fay hattının bulunduğu Ege bölgesinde özellikle jeotermal kaynaklar bakımından Türkiye'de birinci sırada olduğunu bilmenizde fayda var. Ben size bu bölgede bulunan yerleri de söyleyebilirim arkadaşlar. Hemen Çanakkale Tuzla'da bir jeotermal tesisimiz var. Aynı şekilde Manisa Alaşehir'de ve Aydın'da Germencik, Salavatlı, Dora ve Gümüşköy'de ve Denizli'de Sarayköy ve Kızıldere'de. Bunlar bizim Türkiye'nin en önemli jeotermal kaynakları ve bununla üretilen elektrik tesislerinin bulunduğu mekanlardır. Şimdi sorumuzda şu diyor. Bu tür enerji tesisi bulunmaktadır. Zaten bu alan içerisinde sadece 2 numarayı gördüğünüz için cevabımız 2 olacaktır. Bakın bu Aydın'ın Germencik, Salavatlı, Dora, Gümüşköy gibi diğer Çanakkale, Tuzla gibi yerleri ezberleyelim arkadaşlar. Bakın ÖSYM ne sordu? Zonguldak'ta veya kömür madeni olarak gelip Ereğli'yi sormadı. Kozlu'yu sordu. Hepimiz şaşırdık. Demek ki burada da Germencik'i sormaz da Dora'yı ya da Gümüşköy'ü sorarsa ne yapacağız? O yüzden her birini ezberlemekte, yerini öğrenmekte fayda var. Diğer bir sorumuz. Harita üzerinde gösterilen yerlerin hangisinin ticaret hacminin diğerlerine göre daha fazla olduğu söylenebilir demiş arkadaşlar. Ben size bu gibi yerlerin ticaret hacimlerinin illeriyle beraber fazla mı az mı olduğunu hem şekilsel olarak ifade edip göstermek istiyorum. İstanbul arkadaşlar gördüğünüz gibi hem ticaret hacmi çok geniş hem de geniş bir alana hitap edebiliyor. Evet arkadaşlar, neden diye sorarlarsa burada hemen şunu izah edelim. İstanbul gibi bir yerde sanayi, ticaret, turizm, ulaşım, kültür, inanç, belki daha sayamadığım birçok sebepten dolayı ticaret hacmi geniştir. Evet arkadaşlar, devam ediyorum diğer bir soruyla. Harita üzerinde numaralandırılarak gösterilen yerlerin hangisinde yer şekli ve iklim özellikleri sebebiyle kayak turizminin gelişmesi beklenmez demiş. Arkadaşlar kayak turizmi ne gibi yerlerde yapılır sizce? Dağlık, eğimli, engebeli ve yüksek yerlerde yapılır. Yani buna uygun olan yerlerde yapılır. O yüzden sen kayak turizminin yapılabileceği yerleri bilebilmen için Türkiye'nin dağlık ve yükseltisi fazla olan yerlerini bilmen gerekiyor. O yüzden işaretledim. Zaten cevabınız çıktı. Burada nedir cevabımız? 5 numara, çünkü oranın yükseltisi fazla yok. Artı sıcaklık şartları da kayak merkezi olma ihtimalini düşürüyor. Şimdi ben sadece böyle çözüp geçmeyeceğim arkadaşlar. Size şöyle de bir bilgi vereyim. İnşallah işinize yarar. Belli yerlerdeki kayak merkezlerini söyleyeyim. Bursa Uludağ arkadaşlar. Yine İzmit Kartepe ya da Bolu Kartalkaya, Esentepe kayak merkezleri var. Ankara Elmadağ var. Burada Sakaltutan kayak merkezi Erzincan'dadır. Palandöken Erzurum'da. Bu bir Ağrı'da. Hazar Baba arkadaşlar Elazığ'da. Gölçatı kayak merkezi Bingöl'de. Erciyes Kayseri'deki kayak merkezimiz. Yedikuyular Kahramanmaraş'ta son açılan kayak merkezimiz arkadaşlar. Davraz Isparta'daki kayak merkezi, Beydağları da Antalya'daki kayak merkezi. Bu arada Beydağları'nın en önemli özelliği Kuzey Yarımküre'de ekvatora en yakın kayak merkezi unvanına sahip olmasıdır arkadaşlar.
Bu bilgileri vermek istiyorum çünkü sadece soruyu çözüp geçersem hiçbir işinize yaramaz. Ben bilgiyi verip konu açığınızı gidermek yolunda adımlarımızı tamamıyla atalım. Diğer bir soru. Buna göre aşağıda özelliklerle göre belirlenmiş bölgelerden hangisinin sınırlarının daha uzun sürede değişikliğe uğraması beklenir? Önce açıklamayı bir okuyalım arkadaşlar. Bölge sınırları zamanla değişebilir, işlevini yitiren bölgeler ortadan kalkar ve yerini yeni bölgelere bırakır. Bu durum beşeri, ekonomik ve siyasi özelliklerine göre oluşturulan bölgelerde daha kısa sürede görülmektedir. Yani size burada anlatmak istediği şu. Bir bölgenin sınırı çizildiğinde bu sınırın zamanla değişme ihtimali var mı yok mu? Eğer bu sınırın beşeri özelliklere göre çizilmişse değişme ihtimali daha yüksektir. Daha kısa sürede değişebilir. Mesela tarım sınırı veya herhangi bir Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü diyelim, Avrupa Birliği diyelim, NAFTA diyelim. Bunlar beşeri sınırlardır. Zamanla bir ülke katılır, sınır değişir. Bir ülke çıkar, sınır değişir. Bir sanayi bölgesi zamanla sanayi alanı biter, sınır değişir. Veya bir maden bölgesi sınır değişir. Bunlar beşeridir. Ama dağlık bir bölge diyorum. Yıllarca dağlık bölge değişti mi daha? Dağları mı törpüleyeceğiz? Ne yapacağız? İklimi Akdeniz iklim bölgesi, Karadeniz iklim bölgesi, ovalık bölgeler, dağlık bölgeler, bunlar değişmez arkadaşlar. Yani fiziki özelliklerine göre belirlenen sınırlar asla değişmezken ya da değişikliği çok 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 uzun süre alırken beşeri özelliklerine göre sınırlar çizilmişse daha kısa sürede ne oluyor? Halledilebiliyor. Burada daha uzun sürer ya da değişmesi beklenmez diye sormuş. O da iklim olacaktır. Çünkü diğerleri beşeri, iklim sadece doğaldır arkadaşlar. Devam edelim. Son iki sorumuz. Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklık ortalamaları azalmaktadır. Evet, bu durumun nedeni olarak önce size Türkiye'yi göstereyim. Batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklık niye azalıyor? Çünkü yükselti artıyor arkadaşlar. Ben burada da size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklık azalır, sıcaklık farkı artar, karın yerde kalma süresi, karla kaplı gün süresi ve kar kalınlığı da artacaktır arkadaşlar. Ürünlerin hasat süresi kısalırken ürünlerin olgunlaşma süresi de uzayacaktır. Fiziksel çözülmenin şiddeti de artacaktır. Bu durumun nedeni olarak demiş arkadaşlar. Nedir nedeni? Yükseltidir sadece. O yüzden cevabımız yalnız 2 olacaktır. Son sorumuz arkadaşlar. Türkiye'nin doğal gaz aldığı ülkelerin başında Rusya gelmektedir. Rusya ile Türkiye arasında 2003 yılında faaliyete başlayan 1252 kilometre uzunluğunun 376 kilometresi deniz altından geçen boru hattı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım burada bir yoruma gerek yok. Burada direkt bilgi sorusu sormuşlar. O yüzden cevabımız burada mavi akım boru hattı olacaktır. Açıklama yapacağım. Şimdi Arap doğalgaz boru hattından başlayalım arkadaşlar. Nedir bu doğalgaz boru hattı? Mısır doğalgazını Avrupa'ya taşımak amacıyla kurulması planlanan bir boru hattıdır ve burada Lübnan, Ürdün, Suriye ve Türkiye'yi de kapsamaktadır. Burada başka ne var? Bilemediğimiz Pars boru hattı var. Aslında bunun ismi değişik. İran, Irak, Suriye boru hattı olarak bilinmektedir. Bu Pars boru hattı.
Devam edelim arkadaşlar. Ben size biraz açıklama yapayım. Özellikle mavi akımla ilgili. Rusya, Türkiye mavi akım doğalgaz boru hattı. Bu nereden başlar? Önce onu söyleyeyim. Rusya'nın İzobilyone kentinden Dujupka'ya kadar 370 kilometrelik bir hat. Yine Dujupka'dan Samsun'a kadar gelen iki tane hattımız var arkadaşlar. Bu da 390 kilometre ve Türkiye'de Samsun'a geldiği zaman Amasya, Çorum, Kırıkkale, Çankırı ve Ankara illerinden geçen 501 kilometre olan, toplam uzunluğu 1261 kilometre olan bir hattır. Yıllık burada 16 milyar metreküp gaz alıyoruz arkadaşlar. 1997'de yaptık anlaşmayı. Tam 25 yıllık bir anlaşma. 2023'te bitiyor inşallah. Bakalım ne olacak. İşletme tarihi 2003'te, resmi açılış ise 2005 tarihinde başlamıştır. Arkadaşlar bu hattın en önemli özelliği dünyada dışarıdan alıp da dışarıya satamadığımız tek hat olmasıdır. Buna çok çok dikkat edin. Artı en önemli diğer bir özelliği de dünyada bu kadar derinden geçen başka bir boru hattı yok. 2150 metre derinden geçmektedir. Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattından bahsedeyim. Arkadaşlar bu hat 2006 yılından beri sorunsuz bir şekilde petrol aldığımız, Azerbaycan'dan petrol aldığımız bir hattır. Bakü'den Yumurtalık'a kadar arkadaşlar toplam 1776 kilometrelik yol kat ederek gelir. Taşıma kapasitesi yılda 50 milyon tondur. Arkadaşlar Türkiye'nin dış ülkelerle yapmış olduğu ikinci anlaşmadır. Birincisi Kerkük Yumurtalık'tır. İkincisi Azerbaycan Türkiye'dir. İkinci yaptığımız anlaşmadır. Tek hat üzerine en uzun petrol boru hattı olarak bilinmektedir. Devam edelim arkadaşlar. Kerkük Yumurtalık petrol boru hattından bahsedelim şimdi de. Kerkük Yumurtalık 1976 tarihinde yapıldı. Toplam uzunluğu 1876'dır. Ama bu iki hattan meydana gelmektedir. 986 ve 890 kilometrelik hatlar olmak üzere. Yılda 70 milyon ton kapasitesi vardır ama şu an için pek fazla bir sıkıntı olduğu için alma şansımız yok arkadaşlar. Farklı yollardan yine de buradan ne yapıyoruz? Petrolümüzü alıyoruz. İlk yurt dışı petrol boru hattı anlaşmasıdır. Çift hat olarak en uzun petrol boru hattı olma özelliğine sahiptir. Burada tek tek açıklamayayım. Kerkük'ten Yumurtalık'a kadar hangi illerden geçtiğini görmenizde fayda var arkadaşlar. Evet, Allah razı olsun dinlediğiniz için. Yapabildik anlaşmamızı, yapabildik açıklamamızı. İnşallah yararlı olmuştur. Konu eksiğinizin giderilmesi amacıyla lütfen sorunun açıklamasını dinlemenizde fayda var. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Diğer denememizde inşallah görüşmek üzere. Hayırlı günler arkadaşlar. Bakın destek vermeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizlerle büyüyüp gelişelim. Kanalımız daha geniş bir kitleye hitap edebilsin. Hayırlı günler.